Birileri bize bir şeyler pompalıyor, biz onlara göre inanıyoruz, onlara göre düşünüyoruz. Bunun olmaması gerektiğine inanıyoruz. İkinci bir olay, Mustafa Kemal'in bütün devrimleri araştırıldığı zaman, Kur'an iyice araştırılıp incelendiği zaman mutlaka örtüşüyor birbiriyle. Laik düzende kimse, hiç kimse diğer kimsenin inancına karışamaz. Adam ateisttir, adam Hristiyandır, adam Alevidir, Sünnidir, hiç kimse karışamaz. Zorlama yoktur. Kur'an'da ne der? Zorlama yoktur diyor. Ya Muhammed söyle ümmetine karşısındaki putperestlerin dinine küfretmesinler. Yoksa onlar da sana küfreder. Öyleyse aynı laiklik, laiklikteki düzen aynı oluyor. Nasıl yani? Sen de karşındaki inançlı insanlara, bir Aleviye, bir Sünniye hiç karışmayacaksın. Sünni gitmiş camisinde namazını kılıyor, saygı duyacaksın. Cemevinde öbürü e, semahını yapıyor, saygı duyacaksın. Kiliseye giden saygı duyacaksın. Yani dikkat ettiğimiz zaman Mustafa Kemal gerçek bir dindar, gerçek bir Muhammedçi, gerçek bir Kur'an'a bağlı. Ve Mustafa Kemal kendi cebinden para vererek Kur'an'ın tercümesini yaptırıyor. Benim halkım anlasın, benim halkım gerçekliğini Kur'an'dan öğrensin, yobazın eline bakmasın diyor. Ve Türkçe olarak mealini çıkarttı, kendi parasını verdi. Eğer bu adam dinsiz deccal olsaydı ne ilgisi vardı Kur'an'la? Ne ilgisi vardı İmam Hatiplerle, ne ilgisi vardı Diyanet'le? Ama çağdaş bir dindar istiyordu. Aydın, gerçek Resulullah'ı anlayan, gerçek Kur'an'ı anlayan. Çok önemli. Bunu hiçbir zaman bizim Diyanet olsun, din adamları olsun, profesörler olsun bunun üzerine hiç gitmediler. Ama Mustafa Kemal'den sonra yok oldu. Geçen gün Kurban Bayramı'nda televizyonu seyrediyorum. Dört tane profesör. Kurban nasıl kesilir tartışması yapıyor. Dört de profesör. Din profesörü, ilahiyatçı. Dört de birbirine çatıyor. O diyor böyle kesilir, o da böyle kesilir. O diyor farzdır, o diyor farz değildir. Ne demek bu? O zaman bu profesör maskeli insanlar halkı nasıl kandırıyorlar? Artık bunun farkına varmalıyız. Öyleyse biz kendi, kendi aydınlanmamızı kendi bilinçli olarak kendi araştırmalarımızla bulmaya çalışacağız. Başka çaremiz kalmadı Türkiye'de. Hangi okula güveneceğiz? Hangi okullarda bilimsel araştırma yapılıyor? Hangi okullarda devletin ve milletini seven öğretmenler veya bilim adamları olup gençliğimizi o yönde eğitebiliyor? Hiçbir zaman bunları görmedik. Bizim gençlik çağımızda üniversiteler <clears throat> araştırma yeriydi. Üniversiteler her şeye bir şey ağırlığını koyabiliyordu. Bilim adamı yetiştiriliyordu. Tar- olaylar tartışılıyordu üniversitede. Şimdi öyle bir şey yok. Bunu demek ki yalnız Tayyip'in değil, ondan öncekilerin de durumu böyleydi.
Yani düşünüyoruz Mustafa Kemal'i, düşünüyoruz ve gerçekten, gerçekten onun ne kadar büyük olduğunu, ne kadar güzel bir insan olduğunu zaman geçtikçe anlayacağız. Biz elimizdeki değerleri kaybettikçe Mustafa Kemal'i anlıyoruz. İkinci bir olay, Mustafa Kemal bağımsızlık benim karakterimdir diyordu. Çanakkale Savaşı'nda Mustafa Kemal savaşırken onunla beraber elli yedinci Tümen'de binlerce insan öldü. Onun tümenleri hep yok oldu. Orada ölenlere dikkatli bakıyoruz. Orada Türkler vardı. Orada Türkler vardı. Türk dediğimiz Türkmenler ve Yörükler vardı. Orada Çerkezler vardı. Orada Arnavutlar vardı. Kardeşçesine kucak kuşağa öldüler ve aynı bir mezara girdiler. Onlar ölürken şunu diyorlardı. Biz burada ölüyoruz. Gelecek nesillerimiz bizden sonra çok rahat etsin, kardeşçesine geçinsinler. Benim dünyada en çok, en çok zoruma giden, onurumu kıran bir şey vardır. Din savaşları ve ırk savaşları. Hiçbir zaman hiçbir insan kendi dinini seçmedi. Babamız biz doğduktan sonra gitti. E, nüfus cüzdanı almak için vardı. Benim oğlumun adı şudur dedi. Hemen nüfus cüzdanı İslam diye oraya hemen koydum. Ben İslam dinini seçmedim. Ben babamın dinine girdim. Ben seçmediğim bir din için için kavga ediyorum, onu düşünüyorum. Benim ırkım Türkmüş, Arnavutmuş, Kürtmüş. Ben seçmedim. Rastgele ben doğdum. Emirdağ'ın dağ köyünde doğdum. Rastgele, bilmeden. Veya Tanrı'yla anlaşmam yoktu. Ama doğdum. O zaman ben neden öbürü Kürt, öbürü Türk, öbürü Çerkez veya Belçikalı diyerek birbirimizle kavga yapıyoruz? İnsanlar seçmediği bir şey için kavga yapmamalı. Eğer bir şey seçiyorsak, niçin sen bunu seçtin, aklın yok muydu diyebilelim. O şekilde bir kavgamız olsun. Ama yok. Yok. Bilmediğimiz işler için kavgalar ettik. altmış sekiz olayları oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin gençleri, iki taraf genç, bir devrimci dedik, bir ülkücü dedik, birbirlerini kırdı. O da diyordu ki ben bağımsız Türkiye istiyorum. O da diyordu ki ben Türk devletini istiyorum. O da diyordu ki komünistler Türkiye'yi yok edecek. Onlar da diyordu ki işte faşist düzen duracak. Hayır. İkisi de aynı şeyi savunuyordu. İkisi de ülkeyi savunuyordu. Ama yukarıdakileri bizleri kullanıyorlardı. Şimdi şimdi bunun farkına varıyoruz. Aradan yıllar geçmiş. otuz kırk sene geçmiş. Ama dökülen kanlar gitti, gençlerimiz gitti. Artık bunun farkına varalım. Bu kavga bitsin. Bu kavgaların yerini kardeşlik alsın. Şurada aramızda bütün inançlı insanlarımız var. Şurada bütün siyasi görüşlü insanlarımız var. Hepsine saygıyla, hepsine saygı duyuyorum, hepsine teşekkür ediyorum. Sayıp bizim davetimize Davetimize katıldıkları için. Özür dilerim, bir şey var, dişimde biraz problem var, onun için zorlanıyorum. Gerçekten, gerçekten benim anladığım ve düşündüğüm bir şey vardı. Günlerce. Gelelim hep beraber. Solcusu sağcısı, dinsizi dinsizi. Hep beraber olalım. Bir yerde birleşelim. Ahlakta. Hazreti Peygamber ne diyordu? Ben güzel ahlakı tamamlamak için geldim. Biz ahlakta birleşelim. Bu adamın ırkına bakmayalım. O adamın dinine, mezhebine bakmayalım. Diyelim ki bu mahallesinde nasıldır? Bu adam güzel midir? Ahlaklı mıdır? İnsanlara faydası var mıdır? Sosyal yaşamı nasıldır? Eğer sosyal yaşamı güzelse, eğer hoşsa, topluma faydalıysa o benim kardeşimdir. İstersen dinsiz olsun, istersen Hristiyan, ister Sünni, ister Alevi. Ben hiç ilgilendirmedim. Hayatım boyunca böyle oldu ve böyle olacaktır. Bizim ölçümüz insanlık kuralları, evrensel insanlık kuralları olmalı. O zaman bu insanlığa, bu dünyaya bir barış gelir. Benim ülkemde yemin ederim ki bugün Mustafa Kemal'i sevmeyen belki yani o kadar az ki yüzde beş çıkmaz. Eğer düşünürse, Mustafa Kemal'in o ülkeye yaptıklarını düşünürse herkes Mustafa Kemal'i sever. Bugün Mustafa Kemal olmasaydı hangi camiden ezanlarımız okunurdu? Hiçbirinden. Ya Yunan çocuğu olacaktık, ya Fransız ya İngiliz. Bunu yüzde be yüzde. Çünkü işgal edilmiş bir ülke. Yok edilmiş bir ordu. Her şey elinden alınmış. Mustafa Kemal'in savaşlarına bakıyoruz. Anadolu'ya geçtikten sonra tarihini incelemiyoruz artık. Biraz kısa kesmek istiyoruz. Millet Meclisi kuruluyor. Ve Millet Meclisi'nden önce şeye gittiğinde Mustafa Kemal Anadolu'ya ilk önce Kırşehir'de Hacı Bektaş Veli Dergahı'na gider. Orada Celalettin Efendi ile üç güne bu tartışılır, konuşulur. Adam der ki, Seyit'tir kendisi. Adam der ki sana iki milyon, tarihlerin yazdığı. Ama yanlış ama doğru bilmiyoruz. iki milyon er senin arkandadır. Ve o zaman Alevi toplumu der ki bizim Mehdi'miz geldi. Mehdi'miz. Yani Mehdi olarak bağlanmıştır Mustafa Kemal'e. Meclis kurulur. Lazlar onun korumalını yapar. İşte Arnavutlar yapar, yapar, yapar. Bütün millet oradadır. Meclis kurulduğunda bakarsınız Cumhuriyet devrimleri olacak. Yanında Kürt, Diyapa, Dersimli, bilmem işte Ağrı'lı bilmem ne ağa, Kürt, bilmem nereden e, başka bir ağa. Hep Mustafa Hacılar, hocalar hep beraber. Ve bu Cumhuriyet'in devrimlerini hepsi beraber, hepsi beraber Kürdü, Türk'ü, Çerkez'i devrimlerini kabul ederler. Peki şimdi ne oluyor?
Veya bundan önceki hükümetler zamanında ne oldu? Hepsi sol ve sağ Atatürk devrimlerini yıkmak için uğraştılar. Atatürk öldü, ondan sonra gelen sol iktidarlar, elliden sonra gelen sağ iktidarların hepsi din üzerinde oyun oynadılar. Dinden para, parsa almak için, dinle oynayıp rey almak için oynadılar. Bizim gençliğimiz bunun farkına varmalı artık. Varmalı. Çünkü bu cumhuriyeti gençliğe Atatürk emanet etti. Öyleyse biz bu cumhuriyeti bir yerde bulmadık. Bu cumhuriyet bizim. Atatürk bizim. İnşallah bugün Atatürk sevdalıları Anıtkabir'i dolduracaklar. Hep beraber. Onları tebrik edeceğiz. Sizleri tebrik edeceğim yüz bin defa. Çünkü şurada Atatürk sevgisi ve Atatürk aşkıyla buradayız. Hepimiz. Siyasi görüşümüz ne olursa olsun. Dinsel görüşümüz ne olursa olsun ne mutlu bize ki hep beraberiz. Belki ilk defa oluyor Brüksel'de bu. Her zaman olacaktır. İnanıyorum buna. Çünkü biz insanız. Biz anlaşmakla, ahlak üzerinden birbirlerimizi yargılayalım. Din üzerinden, siyasi görüşlerimizden değil. Herkesi Allah bir yaratmamış. Mesela bir fabrikadan Mercedes'ten araba çıkar, robottur. Dünyada üç milyar, beş milyar insan varsa eğer, herkesin düşüncesi ayrıdır. Herkesin kendi inancına göre bir tanrı vardır. Kendi kafasına göre. Tanrı'nın tekliğini gösterir. Hiçbir insan bir insana benzemez. Öyleyse neden bu kavgalar? Yapacağımız tek şey ülkemizde, burada hep beraber olacağız. Alınacak bir karar varsa hep beraber olalım. Seçimlerimizde olsun her tarafta. Çünkü biz insanız. Bizi kontrol edecek hiçbir güç yok. Kendi